Merhabalar arkadaşlar. Bugün Sayın e, Profesör Doktor Lale Tüzüner'le birlikte bir canlı yayın gerçekleştireceğiz. Şimdi kendisini bağlıyorum. E, umarım e, hepinizin keyif alacağı bir sohbet olacak. Yani hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Ses geliyor mu?
Ses geliyor, gayet iyi. Şimdi ben e, katılımcılarımıza şunu söyleyeyim.
Teşekkür
Bugün Profesör Doktor Lale Tüzüner'leyiz. E, İstanbul Üniversitesi'nden kendisi katılıyor. Ben de e, hocamı çok severim. E, şöyle bir şey sizle ilgili bir yorum yapsam mı diye böyle e, şöyle bir şey, yani genelde herkes e, öğrenci olmuştur. Orada böyle bazen hocam sizi tenzih edeyim ama profesör ya da yönetim kadrosunda böyle tırnak içinde diyeyim, tırnak içinde bazen sıkıcı konuşmalar olabiliyor ama ben sizle ne zaman sohbet etsem her zaman aklıma farklı fikirler geliyor. O yüzden e, izleyicilere de önereyim. Herkes e, yani herkes olmasa da bu işe insanla ilgili bir konuyu konuşacağız. İnsan kaynaklarını konuşacağız ve bu yeni dönemde değişimi konuşacağız. Ben olsam not kağıdı da alırdım yanıma. E, hocamla konuştuğumuzda bazı şeyler aklıma geliyor benim de. E, hocam isterseniz siz biraz kendinizden nacizane bahsetseniz birkaç cümle buyurunuz.
ederim. Çok teşekkürler. Ee, ben bin dokuz yüz doksan dördün sonundan itibaren İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi'nde öğretim üyesi olarak çalışmaktayım. Ee, ve e, İşletme Fakültesi'nde farklı anabilim dalları var. Ben de e, İnsan Kaynakları Yönetimi Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. E, tarihlere çok girmeyeyim, çok <laughs> ama e, şöyle söyleyelim, e, çok yavaş bir dönemde bir doktora tezimi hazırladım ama ondan sonrası e, neyse ki bir şekilde aktı geldi.
<laughs> Hı hı.
E, e, esasında biliyorsunuz bizim de sizinle tanışmamız insan kaynakları analitiği konusuyla olmuştu. Bu benim doktora e, tezim.
Doğrudur.
E, buradan da sevgili hocam Cavide hocama sevgilerimi gönderiyorum. E, ve e, bu şekilde tanışmıştık. Bu konu üzerinde çalışıyorum. Bu konuyu seviyorum. Şimdi ölçüm ve değerlendirmeydi. Bugün analitik oldu biliyorsunuz. İnsan kaynakları analitiği diyoruz biz bu konuya daha çok.
Değil mi?
E, bu şekilde geçiyor. E, tabii ki bir kendi kişisel e, ne diyelim e, iş deneyimlerim de var. Ama bunun dışında da bugün konuşacaklarım elbette ki bir akademik perspektiften olacak.
Hı hı.
E, o yüzden de hani biraz bizim bu sırça köşkümüz var ama e, onun da dışına çıkıp ele, yani olabildiğince e, bir de farklı bir perspektiften bakmaya, aynı zamanda da empati yapıp e, işletmelerin gözünden de bakmaya çalışacağız.
Ne de? Hı hı.
Tabii ki akademik e, ne diyelim bakış açısıyla.
Yok, ben o ter- şeyi kabul etmiyorum hocam. Neden? Çünkü şey, sizin bahsettiğiniz şeylerde genelde e, izleyicilerimiz, dinleyicilerimize şimdiden söyleyeyim. Gerçekten farklı bakış açınız var. E, yani farklı noktaları e, işlenebilir ve likit diyelim, dönüştürülebilir şekilde anlatıyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Bugünkü yayınımız da arkadaşlar bu kapsamda olacak. E, zaten h r analitik nokta com'u takip ediyorsunuz. Lale Hoca'yı LinkedIn'den Lale Tüzüner takip edebilirsiniz. İstanbul Üniversitesi'nde hocam sanırım yüksek lisans insan kaynakları derslerine de siz katılıyorsunuz. Siz, yani siz de katılıyorsunuz diye biliyorum.
Ben de katılıyorum.
Doğrudur.
Tabii ki biz kalabalık bir kadroyuz, öğretim üyesi kadrosuyuz.
Evet.
Birlikte, arkadaşlarımızla birlikte, hocalarımızla birlikte her birine yani hem doktora, yüksek lisans düzeyinde eğitimlerimiz var.
Hı hı.
Tabii ki biliyorsunuz akşam programlarımız var, enstitü programlarımız da var.
Hı hı.
Burada da M S düzeyinde, yani tezsiz yüksek lisans programında da yine aynı öğretim kadromuzla birlikte derslerimizi gerçekleştiriyoruz.
Hı hı. Ne güzel. Hocam o zaman yavaş yavaş şimdi konumuza gelelim e, diyeceğim. Yeni dönem diye böyle herkes söylüyor. Ben de açıkçası bu sözü tuttum diyelim. Yeni dönem diyoruz çünkü bir şeyler değişti. Bu insan kaynakları açısından da kesin yansıyacak. Yani hayatımıza yansıdı zaten. İ K'ya da yansıyacak muhtemelen. E, bu konuda siz genel olarak nasıl değerlendirirsiniz?
Evet.
Nasıl bir değişimi öngörüyorsunuz? Ne dersiniz? Karşılıklı bir konuşalım, siz paylaşın böyle. Bu arada yorumlara, e, soruları da yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani böyle diyorsunuz, böyle olmuyor falan da olabilir. Bunlar çok geliştirici oluyor bizler için. Bir e, yorumdan soru da alabiliriz. İstediğiniz gibi paylaşabilirsiniz. Ne dersiniz hocam bu yeni dönemdeki değişimi insan kaynaklarında bizi böyle biraz zorlu bir dönem bekliyor gibi ama ne dersiniz?
Ben bu yeni dönemi e, nacizane endüstri ilişkileri devrimine benzetiyorum.
Hmm.
Sanki modern çağın endüstri ilişkileri devrimi demek istiyorum. E, bilmiyorum, benim görüşüm bu. Bir değişim var ve bu değişimin içinde hep birlikte yoruluyoruz. Nasıl endüstri devriminde bir anlamda bir değişim olmuştu ve e, farklı bir yapıya geçmiştik. Aynı şimdi de bu aynı bir şekilde bu bugünün çağın, çağın özellikleri içinde belki yeni bir yapıya geçtik. Şimdi insan kaynakları konusu da böyle adında insan kaynakları olunca e, farklı çağrışımlar yaratabiliyor. Bugün ben en azından konuştuğumuz e, bu, bu sohbetimizde insan kaynakları farklı perspektiften ya da iki pencereden bakabileceğimizi düşünüyorum. Bir insan kaynakları fonksiyonu açısından, bir de çalışanlar açısından bakabiliriz diye e, düşünüyorum. Şimdi her biri farklı bir anlam katacak. Her biri için farklı anlamlar bu değişim getirecek. E, bence de yeni normal diyorum ben de. Bilmiyorum hani sizinle birlikte e, ne derler? Bir anlamda yeni normali, yeni normallerimiz olacak. Şimdi e, kovid on dokuzun başlamasıyla e, bilmiyorum işletmelerde de e, dikkatinizi çektiyse öncelikle insan kaynakları planlama fonksiyonu devreye girdi diye düşünüyorum. Yani insan kaynakları planlama konusunda bir ne oldu?
Bir e, güzel bir şekilde anlatma, dinamizm geldi. Hiç bu konu tartışılmaz.
Hmm.
Hep insan kaynaklarına deyince akla hep böyle nedense işe alım, temin, seçim, değil mi? Ama e, esasında ha, evet, yani bordro konular hep böyle popüler konulardadır.
Doğru. Bordro tarafı falan.
Oysa insan kaynak insan kaynakları yönetimi planlamayla başlar. Her bir yönetim süreci gibi. Ben ona öyle bakıyorum. Yani yönetim süreci nasıl bir planlamayla başlıyorsa insan kaynakları yönetimi de planlamayla başlıyor. Belki buradan gidebiliriz. E, ve ne oldu diye düşündüğümüzde ağırlıkla e, bir şeyi gördük. Bazı önlemler alınıyor. Ama bu önlemler e, acaba hani bazıları e, reaktif bir şekilde cevap verdi bu duruma.
Hmm.
Hani devletin ya da e, değil mi devletin verdiği bazı öngörüler oldu, yol göstermeler oldu, şöyle davranın dedi.
Doğru.
Ama bazı işletmelerimize hızlı bir şekilde adapte oldu. E, ne yaptılar? İşte e, kısa vadede hemen işe alımların dondurulması aklımıza gelebiliyor. E, vardiyalı çalışma seçeneğini kullananlar oldu. E, ya da bunun dışında e, ücretli, ücretsiz izinler, kısa çalışma ödeneği tartışmaları devreye girdi. Hani bunlarla ilgili bazı önlemler alındı. Ama insan kaynakları planlama esasında insan kaynakları profesyonellerine şunu söylüyor: proaktif olun. Yani herhangi bir olay olmadan önce bununla ilgili önlemler alabiliyor muyuz?
Hmm.
İşte kısa vadede, orta vadede, uzun vadede neler yapabileceğimizi esasında İ K planlama diyor ki iş gücü arzıyla iş gücü talebini karşılaştırıyorsun ama buna hazır olman gerekiyor. E, Farklı senaryolarla çalışmamızın önemi ortaya çıktı.
Hmm.
Yani bundan sonra belki bundan sonrası için bir konuşma yaptığımızda, yani bir projeksiyon yaptığımızda İ K planlama fonksiyonunun önemli olacağını ve İ K yoktu demiyoruz. Tabii ki vardı bütün bunlar.
Hı hı.
Farklı senaryolarla çalışarak olası durumları tahmin etmeye çalışmak veya bunlarla ilgili e, politikalar geliştirebilmek, planlar geliştirebilmek İ K fonksiyonu için ya da İ K profesyonelleri için önemli bir adım olacak diye düşünüyorum. E, bunların üzerine çalışacaklar. Diğer taraftan söylemeyi tabii başta söylerken e, İ K fonksiyonu dedik. İ K fonksiyonunun aynı zamanda stratejik önemi de ortaya çıktı. Çünkü ilk defa e, ağırlıkla hep böyle bir ne diyelim operasyonel, kurmay, hatta böyle işte service department, destek değil mi dediğimiz e, departmanın ilk defa yöneticilere yol gösterdiğini, böyle yaparsak daha doğru olur.
Destek. Hani. Hı hı. Hı hı.
Yani e, stratejinin oluşmasında ya da bu politikaların oluşmasında yol gösterici bir rol olduğunu gördük. Ve bu anlamda da İ K'nın önemi e, şimdi ortaya çıkıyor. Yani böyle zamanlarda ortaya çıkacak diye düşünüyorum.
Değil mi hocam? Yani bu kriz döneminde e, özellikle iki noktayı söylediniz. Bir çalışan açısından bir yeni değişiklikleri arkadaşlar ele alacağız şimdi. Bir de İ K departmanı açısından. İ K departmanı açısından bir İ K'nın planlamasını söylediniz. İş sağlığı, güvenliği, kısa çalışma ödeneği, bunlar hani biraz sıkıcı da olsa zorunlu konular.
Hı hı.
Yani yasal gücü güçleniyor İ K'nın ama planlamadan bahsettiniz.
İşe alım ve diğer departmanları hocam, İK departmanı açısından ne değişecek bundan sonra? Online eğitimler olabilir. Neler öngörüyorsunuz bu departman açısından?
Yani tabii ki biz e, burada bir online seçim süreci zaten başlamıştı. Hani online seçim sürecinden bahsedeceğim.
Hmm.
E, bunun dışında belki online eğitimler devreye girmişti ama temin ve seçimle ilgili e, aklıma gelen e, başka bir e, boyut var. E, bunu sizinle paylaşmak istiyorum sevgili dinleyicilerimizle.
Hı hı.
Bence seçim kriterleri değişiklik gösterecek bundan sonra. Yeni yetkinlikler devreye girecek. Yani işletmeler artık farklı yetkinlikler üzerinde e, eleman temin ve seçim işlemini yerine getirmek durumunda kalacaklar. Yepyeni yetkinlikler devreye girebilecek veya var olanların üzeri biraz daha şekillenecek. Ee, çalışanlardan beklediklerimiz değişecek, adaylardan beklediklerimiz değişecek diye düşünüyorum.
Hı.
Yine
Neler hocam? Yani ben araya giriyorum ama lafınızı balla keseyim.
estağfurullah.
Yani mesela ben şu an evdeyim diyelim. Herkes işte evden çalışanlar var, mavi yakalar gidiyor, yakın hani ofise çalışmak zorunda olanlar var. Tabii bazı pozisyonlar devam ediyor, hayat devam ediyor ama beyaz yakalı bir İ K'cı için ve aslında bir mühendis olabilir, diğer insanlar olabilir. Hepimiz için böyle yeni yetkinliklerden birer hani hem literatür açısından ama sizin bakış açınız da benim için çok önemli. Ee, o neler olacak? Yani temel yetkinlikler, en önemli yetkinlikler, yeni bu döneme şu an dinleyenler neyini geliştirsin? Yani hangi yetkinliği önemli hale gelecek gibi bir şey sorsam.
Benim aklıma e, bu uzun zamandır bu kendi kendine liderlik geliyor. Yani oto liderlik diyelim. Ben oto liderlik, auto mu diyelim, oto liderlik.
Hmm.
Kendi kendimize liderimiz olmamız gerekiyor birincisi. E, öz disiplinin çok önemli olacağını düşünüyorum. Öz disiplin bir yetkinlik ve bu yetkinliğimizi e, kendimiz için ve işletmede takip edileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Yine e, literatürde çok tartışılan ve üzerinde durulan bu resilience dediğimiz dayanıklılık, içinde hem dayanıklılığın hem de esnekliğin olduğu kavramın önemli, değerli bir yetkinlik olacağını düşünüyorum. Çünkü resilient olan, yani dayanıklı olanlar aynı zamanda değişime daha çabuk adapte olacaklar. E, kişilerin kendini e, geliştirme isteği, yani ne kadar kendilerini geliştirebiliyorlar. Yani şu anda oturduğumuz, yani son dönemde belki ne kadar zamandır evdeyiz bilmiyorum ama aşağı yukarı on dokuz Mart'tan beri evde olduğumuzu düşünüyorum, yaklaşık o tarihlerden beri. on dokuz Mart'tan beri kendimize ne kattık? Bunu yapabilmek için nasıl bir mot- içsel motivasyonumuz var?
Hı.
Yani kendimi geliştirme isteğim aynı zamanda benim öz liderliğimle de ya da kendi kendine liderliğimle de alakalı olduğunu düşünüyorum. Tabii ki inisiyatif, inisiyatif kullanımı kullanmamız gerekecek. Çünkü kendi kararlarımızı kendimiz alacağız bazen. Çünkü yöneticimize danışamıyoruz. E, mesafelerimiz var.
Hı.
Odasına gidip veyahut da bulunduğumuz ortamda arkadaşlarımıza soramıyoruz. Tabii ki sorma mecralarımız var ama Bazen kendi kararlarımızı almak durumunda kalacağız.
Doğru.
Bunu geliştireceğiz. E, bence zaman yönetimi, e, bunu yine zaman yönetimi, çünkü kişisel zamanımızı nasıl kullandığımız önemli.
Hmm.
Daha eğer evde kal, yani uzaktan çalışma yaygınlaşırsa e, o zaman benim bu zamanı, günlük zamanımı nasıl değerlendirdiğim önemli olacaktır diye düşünüyorum. İnovasyon geliyor yine aklıma. Çünkü e, yeni, belki daha konuşamadık belki bunları ama e, bazı çalışanlardan beklediğimiz özellikler olacak.
Hmm.
Yani e, bunu ben e, sevgili e, İnci Hocam'ın bir makalesinden atıf yaparak iş zanaatkarlığı demek istiyorum. Bu job crafting konusu.
Hmm.
Yani çalışanın işini kendisinin biçimlendirmesini isteyeceğiz. Diyeceğiz ki artık sen işinin kendisinin patronusun gibi, yani görevlerini yerine getirirken işini kendi ha, e, biçimlendir. Şimdi burada e, sadece şunu söyleyeyim, çok hani teorik kısma girmeden, geçmişte şu örneği görüyorduk. Yöneticilerimiz bize yani yukarıdan aşağı bir görev tanımı geliyordu. Şimdi biz diyoruz ki acaba çalışan kendi görev tanımını nasıl şekillendirebilir?
Hı hı.
Yani aşağıdan yukarı bir e, görevlendir, yani görev tanımı yapılabilir mi? Yani şöyle Google'ın güzel bir örneği var. Bunu sizinle izninizle paylaşmak istiyorum. Google diyor ki toplam gününüzü diyor yüzde otuzuna kadar, yüzde otuzu diyelim, yani aşağı yukarı otuz gibi bir rakamdan bahsediliyor.
Ne demek bu?
Yüzde otuzunu diyor kendin için ayır. Kendine ayır.
Hmm.
Yani bu bizim için diyor ki yani ben sana bu süreyi veriyorum, bu süreyi istediğin gibi kullan, sana güveniyorum ve buradan da muhakkak çıktılar olacak, inovasyonlar olacaktır. Bugün sevgili bir öğrencim bana söyledi. Ee, onu burada tabii ki sevgili öğrencimi anmadan geçemiyorum ve referans da veriyorum sevgili Sonay'a.
Tabii.
Ee, Google, e, yanlış söylemeyeyim, Google News ve Google Map'in de böyle bir zaman diliminde ortaya çıktığı e, söylendi. Yani ben bugün bunu konuşurken derste yine böyle bir bilgi aldım.
<laughs>
Yani çok, ha, yani hakikaten harika.
Harika.
Ee, ya da şöyle bir şey aklıma yine geldi. E, nacizane bir işletme miti midir bilinmez ama e, çok seviyoruz değil mi? Hepimiz Türk kahvesi içmeye bayılıyoruz. E, tabii Türklük e, özellikle sade olursa e, çok seviyoruz. Özellikle ben kendi adıma söyleyeyim. E, hep bu tiryaki kahvesinin isim vermemek lazım ama çünkü biz bizeyiz, çok fazla kimse yok.
Evet.
E, bunun da bir e, esasında çalışanların inovasyonu olduğu söyleniyor. Eğer bir e, bir mit değilse bu.
Hmm.
Yani bu da bir işi biçimlendirmek, işinden gerçekten zevk alabilmesi, zevk, yani yapma, yaptığından zevk alarak ne yapabilmesi, e, işini kendisi zevkli hale getirmesi. Bence bunlar önemli yetkinlik.
Ben çok önemli hocam. Burada şeyi söylemek istiyorum. Biz Sabancı şirketinde de ben üç yıl kadar yöneticilik pozisyonunda bulundum. Orada bütün e, Sabancı'nın üst yönetimini e, diyeyim. Hani bu bilinen bir şey, gazetelerde çıktığı için söylememde sıkıntı yok. Silikon Vadisi'ne gönderdik. Birçok şirket bunu yapıyor.
Aha.
Bakın döndüklerinde ilk yaptıkları şey neydi biliyor musunuz? Bize önerdikleri üst yönetimin şuydu. E, dediler ki burada yakında bir tane villa tutalım. Çünkü Kaliforniya şeyde Silikon Vadisi'nde böyle görmüşler. Gerçekten de öyle. Bunlardan asla bize gelip sunum yapmalarını istemeyelim. Hiçbir şekilde ne sunum yapsınlar ne bir şey. Sadece onların çalışacakları, yani uzmanlıklarını, yetkinliklerini belirleyelim ve kendileri çalışsınlar. Yani iş tanımlarını da dediğiniz gibi kendileri belirlesinler.
Evet.
Hedeflerini de kendileri belirlesinler. Bize gelip de her gün yönetim kuruluna sunum da yapmasınlar diye bir fikir çıkmıştı. Düşünün. Hani boş zamanda, boş gibi gözüken zamanda aslında insanların inovasyon ve bir yenilik yaptığından bahsettiniz.
Yani.
İşte Google Maps'ten bahsettiniz, işte kahve makinesinden bahsettiniz. Birçok yenilik zaten insanları tırnak içinde diyeceğim, rahat bıraktığımızda oluyor. Yani başında böyle bir, e, belki önümüzdeki haftalarda konuşuruz.
Evet.
Yani artık hizmetkar ve ilham verici liderlik modelleri çok ön plana çıkıyor. Bizim böyle eli sopalı lider dediğimiz hani durumsal liderlik de artık geride kalıyor ve bu işe yaramıyor.
Evet.
Bakın hani belki dinleyenler diyecek ki ya insanları boş bırakın diyorsunuz ama İ K'da. E boş bırakırsak bu adamlar hiçbir şey üretmez gibi bir bakış açısı. Yani seslenelim buradan. Gerçekten yapılan hem psikolojik çalışmalarda hem literatür çalışmalarında şirket başarılarında hiçbir faydası olmuyor. Yani benim de çok zor geliyor. Şimdi hani baba figürü ailede ya da anne figürü neyse kim baskınsa öyle bir modelden geldik ama bu hiçbir işe kesinlikle yaramadı. Bakın ben de söylerken şey yapıyorum ama yaramıyor işe. O yüzden belki bu modellerin de yeni dönemde değişeceğini düşünüyoruz. Ne dersiniz hocam?
Yani bence öyle. Yani kesinlikle e, yöneticinin artık çalışana güvenine ihtiyacımız var.
Hmm.
Yani güven olgusu. Uzaktan çalışmada özellikle güven tartışması var. Birçok iş yerinde görüyoruz. Burada tabii e, işte güvenmiyor. Sabahleyin toplantı yani şey yapıyor. İşte bir memo yayınlıyor falan ama bunun daha farklı takip yöntemleriyle desteklenmesi, e, yöneticiyle e, çalışan arasındaki güvenin e, güçlü olması, e, çalışanın şirketine güven duyması, karşılığında şirketin çalışana güven duyması, bu yeni dünyada ya da yeni bu yeni normalimizde olması gereken bir durum.
Hı hı.
Tabii örgüt kültürleri de devreye giriyor.
Hmm.
Nasıl bir örgüt kültüründe çalıştığımız, yani çalışana güvenen bir örgüt kültürü uzun vadede sürdürülebilir bir başarı elde edecektir. Diğer taraftan ise daha kısa vadeli başarılardan bahsediyoruz ki bununla ilgili çeşitli sonuçlar da görüyoruz birçok araştırmada. Ben bu yüzden yöneticinin Yani liderin burada esasında artık yöneticiden bahsetmeyeceğiz bence.
Hmm.
Yeni normallerimizde, yeni düzenimizde daha çok lider olacak yönetici. Zaten uzun zamandır bunun üzerinde duruyorduk. Hem kendi kendimizin lideri olacağız hem de aslarımızın lideri olacağız. E, ve bu anlamda aslarına güvenen, e, onlara geliştirmeye açık, e, onlardan öğrenen, yani onları bir anlamda e, işte bu koçluk kavramları var biliyorsunuz.
Hmm.
Hani bir anlamda beslememiz gerekiyor. Ben de buna katılıyorum sizin dediğiniz gibi. E, bir anlamda böyle bir lider beklentimiz var e, diye düşünüyorum.
Oto liderlik de dediniz ya hocam. Benim için şimdi bunun altını çizim, çizeyim. Ee, yani oto liderlik deyince benim aklıma gerçekten çok güzel şeyler geliyor. Yani aslında düşünsenize, insanlar kendi liderleri olabilirler. Niye birine ihtiyaç duysunlar ki? En iyi durumunuzu, psikolojik durumunuzu aslında siz kendiniz görebilirsiniz. Yani bakın biz bir danışmanlık şirketiyle çalışmıştık. İşte geçmiş deneyimlerinden birinde. Ya bütün yaptığımız çalışma o kadar yüz bin eurodan fazla para verdik diyelim. Şimdi yaptığımız çalışma şunun içinde insanların kendilerini tanımaları için yetkinlik şeylerine bakıyoruz. Yani kendisini tanısın diye. Ya dedim ki ya model test aslında verdiğimiz para çöp gibi bir şey. Neden? Çünkü insan mesela şunu yapalım. Mesela izleyenlere de söyleyeyim. Mesela ben en iyi olduğum üç şeyi yazayım kendimce. Problem çözme, işte meraklılık, işte e, iletişim. Şimdi ben bunu on üzerinden puan vereyim. Bir de en yakın gördüğünüz beş arkadaşınıza sorun. Ve sonuçları da hani anonim alın. Hani kimin söylediği belli olmasın. İşte o farkları aslında sırf görseniz bile, bakın bu yüz binlerce euroluk projeler de çok benzer metodolojiyle yapılıyor. Yani belki de biz gerçekten e, bizim çevremize sorarak dahi hangi yetkinliğimizin eksikliği e, ortaya çıkıyor. Bir arkadaşım, ismini vermeyeyim tabii. Ya inanın mütevazilik olarak söylemişti. Yani e, çok da iyi bir insandır. Hani ismini vermeyeceğim. Kimse de bilemez tabii ama e, dinlemiyordur da şu an. Yani hiç mütevazi olmayan birisi. Düşünün kendimizi nasıl yanlış tanıyoruz. Ya da ben mesela çok iyi iletişimim var diye yazsam o kadar da iyi değil demek ya da hiç iyi değil. Yani aslında bu oto liderlikle oto keşif de sanırım. Yani kendi kendini keşfet ve kendi kendinin lideri ol bu yeni dönemde. Ee, birçok şirket eğitim planlamasında eskiden yaptığımız şeyi bırakıyor diye biliyorum hocam, benim gördüklerim. Ee, yani neyi bırakıyorlar? Hani kişinin neyinin eksik olduğunu bul, onu kapatmaya çalış devri çoktan geçmiş durumda. Kişiye platformu veriyorlar ve sen kendi kendine bul.
Evet.
İstediğin eğitimi seç modelleri var artık. Yani böyle İ K bize bir şey yapsın, İ K bizi hani devlet bize yardım etsin mantığı gibi bir mantık çok geride kalmış ve işe yaramayan bir mantık olarak gözüküyor hocam.